Basri amca hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun sen? Bugün niye geldin? Hani gelmeyecektin?
Yürüyüş yapıyorum.
Yürüyüş yapıyor bizim eve doğru.
Evet.
Ha, doğru söyle, yemeğin yok değil mi? Bana yemek yaptırmaya geldi. He?
Evet.
<laughs> Ya, Basri amca iyi, tamam otur, ben sana yemek yaparım şimdi, tamam mı? Tamam. Sen bir yere otur, ben sana yemek hazırlayıp getireceğim şimdi. Ha? Duhan ne yapıyorsun? Şşt, hayır hayır. Hayır oğlum, alt kattaki komşu kızar, ne yapıyorsun? Hii, oğlum Basri amcanın kafası çekmiyor böyle şeyleri oğlum, yaşlı o. Bak bak. Simay sen al Duhan'ı arkaya götür. Beraber arkada oynayın. O elindekini de al. Ver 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 o elindekini. Ver. Ver ver o elindeki. Bak Basri amcayı kızdırdın.
Elindekini ver bana.
Hayır Basri amca düşeceksin. Gitme o kadar hızlı. Bırak bırak, boş ver. Ay Allah. Aa, Basri amca ne oldu? Ne oldu Basri amca, iyi misin? Duhan senin yüzünden düştü Basri amca. Senin peşinde koşarken.
Ayağımı vurdum, çok acıyor.
Ay Basri amca dur, ben Hayri'yi çağıracağım. Hayri, Hayri çabuk gel, Basri amca düştü. Bacağı kırılmış olabilir. Hayri çabuk gel.
Ne oldu? Aa, Basri amca.
Baksana Basri amca düştü. Yerlerde Basri amca. Ah, ağlama Basri amca. Baksana neresi acıyor, burası mı?
Evet.
Ay Basri amcayı tutalım, kaldırmaya çalışalım. Dur.
Evet.
Dur kaldırmaya çalışalım. Ay, ay Basri amca dur. Kalkmıyordu Basri amca ya, baksana. Ay Basri amca ne oldu? Kalkmıyorsun sen ya, çok ağırsın. Ya bir daha tutalım dur. Ay bacağını koparacağım neredeyse Basri amca. Dur tutamıyorum Basri amca. Ay. Adam bacağını koparıyoruz ya, baksana. Sen kafasını koparacağım, ben bacağımı koparacağım şimdi ya. Ne olmayacak bu iş ya, ne yapacağız? Hadi çocuklar siz de hep birlikte tutun. Hep birlikte tutun hadi, Basri amcayı kaldıralım. Hadi herkes tutsun. Gel gel Basri amca. Gel yardım edin bana, yardım edin, Basri amcayı kaldırın. Heh. Ay. Ay Basri amca düşüyor düşüyor, Basri amca düşüyor. Aa! Ay! Daha da beter sakat ettik ya. Sakat oldu adam. Basri amcayı düşürdük. Nasıl yaparız böyle bir hata ya? Basri amca. Özür dileriz Basri amca.
Doktora götürün beni.
Ay böyle olmayacak ya. En iyisi biz doktor çağıralım.
Evet.
Hadi doktor çağıralım çocuklar en iyisi. Hadi. Hadi doktoru sen ara en iyisi. Ambulans ara gelsin buraya, alsın Basri amca biz.